Merhabalar, günaydın. Yeni uyandım. Saat şu anda altı kırk sekiz. Hep aynı saatte yatıp kalkıyorum. Akşam on iki, sabah yedi. Kalkar kalkmaz yarım litre su içiyorum. yirmi dakika kardiyo yapacağım. Kahve içtikten sonra tüm günü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ne yiyorum, ne içiyorum. İnşallah sizin için de faydası olur. Kardiyo bitti. Kardiyodan yaklaşık yirmi dakika sonra ilk öğün. İlk öğün bu şekilde. beş yumurta, sadece beyazı, tam buğday ekmeği ve ılık suya limon. Bunları çeşitlendirebilirsiniz. Salatalık yerine roko olabilir. Ekmek yerine yulaf olabilir. Yumurtayı da beyazını kırarak da yapabilirsiniz tavada. Saat şu anda sekiz on dört. Yeni bir öğün. üç tam ceviz, bir bardak su. Saat şu anda ona elli geçiyor. Ara öğünü metabolizmayı hızlandırmak için yapıyorum. Haftanın dört günü yirmi beş artı yirmi beş şeklinde. Sabah yirmi beş dakika, akşam yirmi beş dakika. dört gün bu şekilde. üç günde, üç gününde de sabah yirmi beş dakika kardiyo, akşam yatmadan önce esneme yapıyorum. Kardiyoyu ben sabah kalktığımda hiçbir şey yemeden sadece su içerek, kahve içerek yapıyorum ama siz de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ama eğer tansiyon gibi bir probleminiz varsa ya da kardiyo yaparken kendinizi kötü hissediyorsanız kahvaltıdan bir, bir buçuk saat sonra da kardiyoyu yapabilirsiniz. Vücudun algıladığı stresler uzun süre açlıkta vücut büyük bir strese giriyor.
Susuzluk da en büyük susuzluk da strese giriyor. Uyku düzenini takip etmediğiniz zaman strese giriyor ve bunun üzerine e, yaptığınız yanlışlarda, yani şeker vesaire beslenmenizde ya da uykusuzluğun üzerine spor yaptığınızda e, yani zaten size artı değil eksi olarak geri dönüyor. Şekersizliğe alıştırın vücudu. Zaten günlük yaklaşık iki buçuk üç litre su içtikten sonra vücut şekersizliğe de alışıyor. Beslenme düzenine, beslenme düzenine sokmanıza da alışıyor. Kendini daha kolay adapte ediyor. Günü üç öğüne bölün. Buna alıştırmaya çalışın kendinizi. Buna alıştıktan sonra aralarına iki tane ara öğün ekleyin. Şimdiki yaptığım gibi. Günlük beş öğünü ya da dört öğünü yaptıktan sonra bunun üzerine ekleyin spor. Yani uykusuzken, vücudu vücuda düzgün su almıyorken, onu düzgün beslemiyorken bunun üzerine spor yapmayın. Daha fazla hani artı vücuda bir şey katacağım diye daha çok kendinizi eksiğe götürmeyin. En çok duyduğum sorulardan biri, sporu bırak, bırakırsam yaptığım kas gider mi? Ya da tekrardan yağlanır mıyım? Yaptığın spora ara verebilirsin. Şu anda yaklaşık yirmi beş yirmi altı gündür spor yapamıyoruz. Karantinadan dolayı evden çıkamıyoruz. Vücuda şeker almadıktan sonra, yani kan şekeri değerini değiştirmedikten sonra, uykusuz bırakmadıktan sonra, uzun süre aç bırakmadıktan sonra hiçbir şekilde kas kaybına uğramayacak. Kardiyo yaptığım günlerde hiçbir şekilde uyuklama vesaire ya da böyle bir dalgınlık olmuyor. Gerçekten çok zinde geçiyor gün. Kardiyo sayesinde belli bir yağ kütlesinde tutuyorum. Yani vücudun yağlanmamasını sağlıyorum ve de kan basıncını arttırdığı için hücrelerin beslenmesini de hızlandırıyor. Ama kardiyo yaptığınızda ya da bunları sağladığınızda iyi beslenmiş olmanız gerekiyor ki kardiyo yerini bulsun, yani bu şekilde düşünebilirsiniz. üç öğüne alıştırdıktan sonra kendinizi, o yani sabah kahvaltıdan sonra bir ara öğün, öğle yemeğinden sonra bir ara öğün ekledikten sonra vücut çok güzel forma girmeye başlıyor. Benim cevizim suyum bitti. Bir dahaki öğünde görüşmek üzere. Üçüncü öğün hazır. yüz elli gram kadar pirinç, tavuk, Salatalık ve marul. Saat bir buçuk. Günün tüm saatlerini evde geçirmek zorundayız. O yüzden biraz da bilgisayar başına geldim. Eğer süt ürünü de tüketiyorsanız, ki ben şu anda süt ürünü kullanmıyorum. Yoğurt, süt vesaire yiyorsanız sabah kahvaltısında değil son öğününüzde öneriyorum size. Eğer evde de antrenman yapıyorsanız e, yüksek karbonhidrat aldığınız öğünden sonra yapmanızı tavsiye ediyorum. Antrenmandan bir buçuk saat önce kadar, bir buçuk saat önceye kadar yemeğimi bitirmiş oluyorum. Antrenmandan sonra da hemen yemek yemiyorum. Kalp atışının eskiye, yani antrenmandan önceki forma dönmesini bekliyorum. Normalde de şu anda antrenman yapamıyorum, evdeyim ama antrenman bittikten sonra da hemen yemek yemiyorum. Bir e, kırk beş dakika, bir saat bekliyorum. O arada sadece su içmeye çalışıyorum. Yaklaşık bir litreye yakın su içmeye çalışıyorum. Bir saat sonra yemek yiyorum antrenmandan. Bir saat sonra. O da vücut döngüsünü tamamlasın. Yağ yakıyorsa yağ yakımına devam etsin. Ben yemek yedikten sonra bir stresi daha algılasın istemediğim için diğer öğünü hemen yemiyorum. Antrenmandan sonra hemen yemek yemiyorum yani. Dakik Türkçe'de var.
Kelime oyunu oynarken bile bana sıkıntı çıkartıyorsun. Hadi.
Dakik oluyor mu dakik?
<laughs> Hayır.
Ha, puanı sen yazıyorsun.
Hayır.
Çuval senin elinde.
Hayır, ben öyle şeyler yapmam.
Geliyorum yirmi otuz yazmış kendine.
<laughs> Hayır, yazmam. Ben yazmam. Hadi yaz.
Şimdi dakik, ben yapacakken sözlükten bakıyorsun. <laughs>
Sen şey yapıyorsun. Dur.
Çuval senin elinde. Harf çuvalı.
Hayır, orada.
Puanı sen yazıyorsun. Ya zaten benim seni yenme şansım yok bu oyunda. Ecoş'um ne var bu oyunda?
Somon ve kabak.
Somon ve kabak.
Evet.
E tabi kelime oyununu kaybettin. Yemeği sen yapıyorsun ha.
Hayır, sen kaybettin.
<laughs> Karantinada yemekleri sana yaptırıyorum ben.
Sen karantinadan dışında ben yapmıyordum. Hesaplamadın bile.
<laughs> Dördüncü öğün de hazır. Dördüncü öğün somon. Geçen öğünden kalan pilavım vardı. Onu aldım. Ve kabak yaptım kendime yeşillik olarak. Sondan birinci öğünüm bu. Saat şu an altıyı çeyrek geçiyor.
Kardiyo da bitti. Günü tamamladım. Kardiyodan sonra kırk dakika sonra öğünümü yiyorum şimdi. Saat on buçuk on bire yaklaşıyor. Yemeğimi yedikten bir buçuk saat sonra da yatacağım. Sabah aynı saatte kalkacağım tekrardan. Gün böyle bitiyor bende. Son öğün balık. Yanında sabah kahvaltısında yaptığım gibi limonlu su var. Bir günümü sizlerle paylaştım. İnşallah beslenme konusunda, karantina günlerinde evde zaman geçirme konusunda bir nebze yardımcı olmuşumdur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.